İnşallah. Bir de çok önemli bir detay daha var. Bakın Peygamber Efendimiz 1400 yıl öncesinden bize haber vermiş. Mehdi müjdeliyor. Mehdi ile müjdelenin diyor. Yani bu müjdenin aslında tam olarak farkına varmamız gerekiyor. Böyle bir dönemde yaratılmışız. Allah farklı bir dönemde de yaratabilirdi. Fakat şu an ahir zamandayız, son dönemdeyiz. Kıyamet zaten çok yakın. Fakat kıyametten önce Allah razı olduğu bir kulunu bize gönderiyor. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ona yardımcı olarak Hazreti İsa Aleyhisselam bakın tekrar dünyaya gönderiyor cismiyle, yaşayarak canlı bedeniyle tekrar dünyaya gönderiyor. Böyle bir dönemdeyken bizim yapmamız gereken bu müjdenin her yere yayılmasını sağlamak. Ve bizim bunu gerçekten bir an önce olması için çaba sarf etmemiz. Çünkü bölgenin de huzurlu ve barışta yaşayabilmesi için ancak Mehdi'nin gelmesi gerekiyor. Barışın, birliğin sağlanması gerekiyor. Onun dışında gerçekten ne yapılsa olmuyor. Bir hadisi hatırlatmak istiyorum. Peygamber Efendimizin bildirdiği 1400 yıl önce haber vermiş. Allah'ın vahyiyle bunu bize bildiriyor. Bakın Suriye'de Haresta denen bir köyde patlamalar ve çatışmalar olacak. Bu Mehdi'nin çıkış alametidir diyor ve o köy helak olacaktır diyor. O köy darmadağın olacaktır diye bize hadislerde bildirmiş Peygamberimiz. Yine Suyuti de bildirmiş aynı şekilde o köyün helak olacağını, Suriye'deki Haresta denen bölgedeki köyün. Hadislerle daha iyi anlamamız için hatırlatayım hadisleri. Şöyle geçiyor. Şam diyarının merkezinde Haresta diye isimlendirilen köy helak edilinceye kadar Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur etmez. Ne oldu? 2011 yılında başlayan Suriye'deki olaylarla birlikte Haresta denen bir bölge var ve o bölgedeki köy helak oldu. Gerçekten bombalarla ve diğer saldırılarla birlikte yerle bir edildi oraları. 1400 yıl öncesinde Peygamber Efendimizin bildirdiği bir hadis. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alameti o bölgedeki köy Haresta denen yerde ve açıkça ismini de söylüyor. Suriye'deki Haresta denen yer, o bölgedeki köy helak edilecektir. Patlamalar sonucunda mahvolacaktır diyor. Birkaç hadis daha var, onları da hatırlatmak istiyorum. Şam yakınlarındaki Haresta köyü toprağın altına girecek. Böyle olunca Mehdi'nin zuhurunu bekleyin. Bakın gelmesi çok yakın diyor. Açıkça zuhuru çok açık diyor. Bu zaman yaklaştı. Bu zamandan önce de bunlar bunlar olacak diyor. Ve hadisler zaten çok fazla hadis var gerçekleşen. Bu hadislerden bir tanesi de buydu. Onun için bu yaşananları görüp birebir mucize olarak bunlara şahit oluyoruz biz. Peygamber Efendimiz'e Allah'ın vahyinin çıktığını bu yaşadığımız dönemde şahit olduk. Suriye'de yaşanan olaylarla birlikte Haresta bölgesindeki köyün bombalarla patlatılması ve zarar görmesi sonucunda Mehdi'nin gelişi çok yakın. Birlik olmamız da çok yakın. Hep birlikte birlikten ve güzellikten bahsedin. Mutlaka Allah'ın vaadi hak. Sonunda bu güzelliğe Allah bizi ulaştıracaktır inşallah.